Selin vurdu Samsun'da sayın seyirciler, bundan sonra benzer acılar yaşanmaması için devlet harekete geçti. İşi sıkı tutuyor. Selden etkilenen Yılanlıdere bölgesinde yıkım çalışmalarının başladığı yönünde bilgiler var. Biz de bu yıkımla ilgili geniş bilgiyi en yetkili ağızdan Samsun Valisi Hüseyin Aksoy'dan alacağız. Kendisi telefon attığımızda. Sayın Aksoy, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Sayın Vali, nedir? Biz ana hatlarıyla şu anda biraz önce bahsettik, küçük de olsa ama detaylar önemli tabii ki. Yıkım çalışmaları özellikle şu an itibariyle başladı mı ve nasıl bir program izleyeceksiniz?
Öncelikle afet mevzuatı gereğince tehlike arz eden binaların yıkılmasıyla ilgili teknik arkadaşların çalışması sonucu oluşan rapor çerçevesinde kararımızı verdik ve onların yıkımına başlıyoruz. Bu süreci de başlattık ve bugün itibariyle de belirli binaların yıkımıyla bu süreci başlatmış olduk. Daha sonraki süreçte Büyükşehir Belediye'miz ve Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüzün ortak çalışması, Devlet Su İşleri'nin ona vereceği bilgiler çerçevesinde taşkınla ilgili riskli alan oluşturabilecek bölgeler belirlenecek ve bunlar da kentsel dönüşüm kapsamı içerisinde yeni yasal düzenlemede ortaya çıkan mevzuata göre çalışma gerçekleştirilecek. Ama biz ilk aşamada şu anda binanın ayakta durmasında sıkıntı olacak şekilde olanları yıkmayla ilgili karar aldık ve o süreci başlattık.
Sayın Aksoy, pilot bölge olarak şu an için herhalde Yılanlıdere değil mi efendim?
Bizim evet ilk aşamada üzerinde hassasiyette durduğumuz ve afete maruz kalan bölgemiz burası. Öncelikle dere yatağı içerisinde olan ve artık içerisinde insan yaşamasının ciddi anlamda risk oluşturduğu ve binaların da selden ciddi şekilde tahrip olduğu, yara aldığı binaları bu kapsamda yıkacağız.
Peki nasıl bir bilanço var? Şu anda kaç konut yıkılacak? Nasıl bir tablo ortaya çıktı?
İlk aşamada çok tahrip olan ve sıkıntı yaratan 7 tane binayı arkadaşlar tespit etti. Ancak riskli alan olarak öngörülen süreçte öyle zannediyorum ki bunlar yüzlerle ifade edebilecek boyuta ulaşacak.
Herhalde bu Yılanlıdere'den sonra diğer bölgeleri de kapsayacak şekilde genişleyecek. Bunun da sinyali anlamında değil mi efendim?
Mutlaka, mutlaka, evet. Çünkü bu tür riskli alanlarda artık insanımızın yaşamaması, dere yatağında bir yerleşim yerinin olmaması gerektiği konusunda başta Sayın Başbakanımızın talimatları var, diğer bakanlarımızın bu konudaki hassasiyetleri var ve mevzuatımızın da bu konudaki öngördüğü hususlar çerçevesinde çalışmaları sürdürülecek.
Peki mağdurlar için özellikle buradaki hak sahipleri için nasıl bir çalışma yapılacak? Bu da herhalde merak ediliyordur bölge halkı tarafından.
Şimdi Büyükşehir Belediye'miz ilk aşamada kendine tahsisli olan 100'e yakın konutu var. Buradaki mağdur vatandaşlarımızı geçici olarak
Evet, şu anda Samsun Valisi Sayın Hüseyin Aksoy'la bağlantımız kesildi ama arkadaşlarımız tekrar bağlantı kuracaklar. Hemen bahsedecek olursak ana hatlarıyla tekrar hatırlatmak babından Yılanlıdere bölgesinde tüm evler yıkılacak ilk etapta buradaki mağduriyetler giderilecek ve hak sahipleri için gerekli çalışmalar yapılacak. Tabii ki bu daha sonra genişleyecek. Diğer bölgelerde de, riskli bölgelerde de ilk etapta binalarda çatlak bulunan ve yaşamaya elverişsiz olan binalara öncelik verilecek. Samsun'da bir daha benzer acılar yaşanmaması için ve Sayın Vali Hüseyin Aksoy'dan tekrar bilgiler almaya devam edelim. Sayın Aksoy, bağlantımız kesildi ama kaldığımız yerden devam edebiliriz. Buyurun.
Evet, yani bu kapsamda Büyükşehir Belediye'mizin yürüteceği çalışmalarla onlara sosyal amaçlı konutların önümüzdeki süreçte inşa edilmesiyle ilgili çalışmalar da başlatılacak.
Özellikle hak sahipleri konusunu herhalde biraz küçük de olsa toparlamak lazım. Tam da önemli bir noktaydı. Nasıl bir çalışma olacak? Özellikle mesela yıkılan binalardaki insanlar nerelere yerleştirecek? Bunun için bir fizibilite yapıldı mı efendim?
Şimdi bununla ilgili çalışmaları öncelikle alanlar belirlenecek. Sonra alanlarla ilgili mevcut yapıların imara uygun yapımı yoksa düzensiz yapımı, bunlarla ilgili çalışmaları ilgili kurumlarımız yürütecek ve buradan hak sahibi olacağı değerlendirilen vatandaşlarımızın bundan yararlanması adına ilgili kurumlarımız çalışmalarını yürütecek. Bunu da biraz önce belirttiğim gibi Büyükşehir Belediye'miz, Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğümüzde koordineli bir şekilde çalışmalarını yürütecekler. O süreç de başlatıldı. Tabii hak sahipliği konusu üzerinde araştırılması, yapılması gereken bir alan.
Evet,
Binalar bazen müşterek mülkiyet oluyor, bazen farklı içerisinde yerleşmeler söz konusu olabiliyor. Bu teknik bir konu. İlgili arkadaşlarımızın bu konuda yapacağı çalışmalarla ortaya çıkacak bir durum.
Sayın Aksoy, şimdi siz açıklama yaparken aynı zamanda bölgeden canlı görüntüleri de paylaşıyoruz seyircilerimizle. Şu anda yemek dağıtımı yapılıyor bölgede. Canlı olarak ekranlara getiriyoruz siz açıklama yaparken.
Evet.
Yılanlıdere'den bahsettik. Yılanlıdere ön plana çıkıyor ama riskli olan hangi bölgeler var başka mevki olarak?
Şimdi Samsun'da özellikle dere yatağı olarak adlandırılabilecek alanlar var mıdır? Varsa bu alanlar nelerdir? Taşkın Koruma Komisyonumuz var bizim. O komisyonumuzu özellikle daha aktif olarak çalışma yapıp bu alanları belirleyip bu alanlardaki çalışmaları da yürütmesi adına daha yoğun bir şekilde görevlendireceğiz. Çünkü bu Taşkın Koruma Komisyonu Vali Yardımcısı Başkanlığı'nda ilgili kurum temsilcilerinden oluşuyor ve bunların çalışmaları bu alandaki Yürütülen faaliyetleri belirliyor, neler yapılması gerektiği hususlarını ortaya koyuyor ve ilgili kurumlara bunlar bildiriliyor ve ilgili kurumlar tarafından öngörülen hususların tamamlanması adına çalışmalar gerçekleştiriliyor.
Sayın Aksoy, son olarak çok kısaca takviminiz belli oldu mu? Gerçi çok sıcak bir gelişme bu. Çalışmalar ne kadar sürecek efendim?
Şimdi özellikle burada çalışmaları başlanıldı. Özellikle riskli alanların belirlenip yeni konut yapılmasıyla ilgili komisyonlarımın çalışmalarını sürdürüyor. Bu Büyükşehir Belediye'miz ve Çevre Şehircilik Müdürlüğümüzle birlikte yürüttüğümüz bir çalışma. Ben de yakından takip ediyorum. Bir süre şu anda verip kendimizi bağlamak istemiyorum ama mümkün olan en kısa sürede bu çalışmaların yürütülmesi adına arkadaşlarımızla birlikte çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Vali. Yapmış olduğunuz açıklamalar için, yayınımıza katıldığınız için efendim. İyi akşamlar, kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun. Ben de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim. Samsun Valisi Sayın Hüseyin Aksoy'dan son bilgiler aldık bölgedeki çalışmalarla ilgili ve böylelikle de ana haberimizin de sonuna gelmiş olduk.